Benten video keyif. Herkese merhaba arkadaşlar, Ertuğrul Çelik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Aslında benim adım Yağız Eymen. Asıl Ertuğrul Çelik burada. Çelik değil, Çevik. Ve Ertuğrul değil, Ertuğrul. Neyse, onu boş verin de. Benten. Arkadaşlar Omnitrix'im var. Arkadaşlar buna direkt açamazsınız. Böyle. Ama tam şura var ya şura. Tam bura. Tamam. O, o off'tan ona gelecek. Bu direkt konuşuyor, bir şeyler diyor. Abi bu çok parlak ama. Neyse videodan sonra hallederim. Parlaklığı kısarım. Böyle şöyle şu tuşa basınca yeşil oluyor arkadaşlar. Babişko yardım eder misin? Tut şunu. Tut. Şunu gözükecek kadar. Dur ya. Heh, karakterler gözüküyor. Arkadaşlar ateş topu var. Ya ver ya. Tutmayı başaramıyorsun işte.
Ne bileyim.
Neyse. Böyle yıldırım gülle var arkadaşlar bakın.
Ben başımın çaresine bakarım.
Aa, bir dur. Heh, yıldırım gülle.
Çıkıp da geleceğin yok senin.
Ateş topu. Şöyle dört kolumuz var arkadaşlar.
Ben kendime yeni bir yar bulayım.
Güncelleme. Gri madde.
Bir kıymet bileceğin yok senin.
Şimşek. Su tankı. Pul kanat arkadaşlar. Durun, pul kanat. Ha bir de like atıp bir abonecik verin ya. Abonecik bak. sıfır T L abone olabiliyorsun. Sussun bir şu. Konuşuyor iki saat. Söyleyeyim de bir de yorum yaparsanız ve bu videonun anahtar kelimesi Benten. Ya da on da yazabilirsiniz. on veya Benten yazanların kalp atabilmeyi öğrenirsem kalp atacağım. Neyse öğreniyorum. Öğrendim zaten de. Evet burada elmas kafa var. Evet burada vahşi asma. Tabii ki de en başa döndük. Ateş topu. Hemen bir tane karakter olan dört kul seçiyorum. Böyle bastığınızda seçiyor arkadaşlar. Şuradaki düğmeye bastığınızda konuşuyor. Bakın dinleyin. Çok iyi. Böyle. Hatta bunun bir bug'ı da var. Tek kal açıp kapattığınızda böyle çat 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 yaparsanız böyle hemen oluyor. Yani illa tuşa basmanıza gerek yok. Arkadaşlar aile tanıtımı keyif. Ertuğrul Çevik babamdır. Anacım bir bak anacım. Yeliz Çevik. Dur bir yanak alayım yanak. Heh.
Arkadaşlar sizi odama götürüyorum. Biraz ev vlog tarzı da bir şey. Ev vlog. Hemen karanlık arkadaşlar. Ev vlog. Koridordan gidiyoruz arkadaşlar. Biz fakir olduğumuzdan şaka şaka hiçbir şeyimiz yok. Yani onu söyleme. Buraya bakmayın arkadaşlar. Biraz dağınık olabilir de. Abi şu oyuncakların güzelliğine bak la. Hepsini ağlayarak aldım. Tipe bak. Abi bütün videolarımı beğenir misin? Bir tipe bak, tipe bak, tipe bak. Bu tip hatırına. Yoksa sonsuza dek bu tipi göremezsiniz. Neyse, boş ver. Buraya bak. Annem işte bir şeyler koyuyor. Bu beşik niye diye sorarsan ben bununla yatmıyorum arkadaşlar. Bunun içine eşya atıyoruz. Ve ne yapayım? Ha, burada parfümlerim var arkadaşlar. Oyun parfüm. Deneylerim de var aslında ama hiç gösteresim yok şimdi, çok dağınıklar. Ama şöyle dolabımızı açalım. Okey, ne alaka? Ha işte bizimkiler bir şeyleri koyuyorlardı. Bir de bu videonun söyleyeyim de bu videonun şey nerede lan? Tövbe estağfurullah. Neyse. Bu videoda sponsorumuz yüz bir Okey. yüz bir Okey indirebilirsiniz. Sponsor. Ama daha kendime kod yaptırmayı bilmediğimden kod falan veremem ama bir gün inşallah verebilirim. Evet, burası da böyle klasik. Yukarı bakmayın. Yukarıda eski bebeklik şeylerim var. Bu da benim güzelce yatağım. Hadi yatalım biraz. Yatma keyif. Evet, tavana bak tavana. Neyse bakın. Bu özel bir resim. Ana bekleyin. Burada da güzel bir resim var. Tipe bak tipe. Dünyadaki en yakışıklı insan kim biliyor musunuz? Tabii ki de sizsiniz. Özellikle de like atıp abone olup yorum yapanlara. Yorum şifresini bek arkadaşlar bugünün şifresini yine söylüyorum. Bugünün şifresi arkadaşlar ne biliyorsunuz? Benten ve on. Ben on. Benten on. İşte bu üçünü yapanlara kalp atıyorum yorumuna. Tamam mı? Arkadaşlar video bayağı uzun sürdü. Görüşürüz bay bay. Ha, son kez. Tipe bak. Görüşürüz. Bay bay. Bekle dur dur. Güzel çekemedim dur. Güzel vallahi gidiş yapacağım.